Verilen ifadeyi ilk önce tam kareye çeviriyorum. X kare eksi 4. 2'ye bölüyorum. Eksi 2. Karesini alıyorum. Artı 4.
Artık size şu A açısını vermiyor. Ne yapıyor? Bu üçgeni 3 tane böyle köşe A köşesinden yapıştırdığını söylüyor.
Sadece proteinler ve yağların yıkımı sonucunda asitli moleküller oluşacağı için ortam pH'i ne olacak? Asit olacak.
Şu kısım beni ilgilendiriyor. Burada şu kısım beni ilgilendiriyor. Diğer tarafa bakalım.
Dağlar, diğeri ise kıvrım dağlar olarak ayrılacak. Kırık dağlar şu şekilde olurken kıvrım dağlar ise bu şekilde oluyor.
Ya da önce isim tamlamasını bulalım. Çocuk isim mi? Ağız da isim. Şimdi ilgi ekini almış mı bu?
Burada lütfen unutmayın, ileride milli egemenliğe dayalı bir rejime geçileceğinin de sinyali. Peki Mustafa